Merhaba arkadaşlar. Şu an size tanıtacağım alet elektronik devre LM2596 isimli voltaj regülatörü. Yani bu bir DC-DC düz akım voltaj düşürücü, doğru akım. Girişi de çıkışı da doğru akımdır. Buna alternatif akım verilmez. Bu ayarlanabilir bir voltaj regülatörü. Şurada gördüğünüz potansiyometreyi herhangi bir şey yardımıyla, tornavida yardımıyla döndürüp voltajı ayarlayabiliyorsunuz. Bu sonsuz bir dönüş açısına sahip. Şöyle devreye baktığımızda devrenin bir artı eksi girişi var ve artı eksi çıkışı var. Şöyle göstereyim. Artı eksi giriş, in yazan portlar girişler, out yazanlar çıkışlar. Ben bunlara bir kablo lehimledim. Bunu şimdi 12 voltluk bir akü ile önce akünün voltajını ölçerek, sonra bu cihaza bağlayarak çıkış voltajını ölçerek ne kadar düşürdüğünü, nasıl düşürdüğünü göstereceğim. Önce bir bilgiler vereyim size. Bu alet girişi 4 volt ile 35 volt arası destekliyor. Çıkışı ise 30 volt ile 1.25 volt çıkışı destekliyor. Yani bundan 30 volt ile 1.25 volt arası çıkış alabiliyorsunuz. İstediğiniz ayara getirip bu çıkışları alabiliyorsunuz. Devreden maksimum 3 amper akım geçirebiliyorsunuz. 3 amperden fazla akım çeken bir cihaza bağlarsanız devreyi yakabilirsiniz. Videonun altında link olarak satıldığı yerin linkini vereceğim ben size. Şu an öncelikle bir multimetremizle, multimetre şöyle görünüyordur. Akümüzün voltajını ölçelim. Bunu doğru akım voltajına getiriyoruz. 20 volta. Buradan aküden gelen kabloları artı ve eksi tutuyoruz. Şu an 10.79 volt var akümüzde. Bunu şimdi devremize bağlayalım ve bakalım. Giriş kısmına bağlıyoruz. Artı ve eksilere dikkat edin. Artıyı artıya bağlıyoruz. Eksiyi de akünün eksi kutbuna bağlıyoruz.
Bunu bağladığınızda zaten devrede bir ışık yanacaktır. Şöyle göstereyim. Out kısmının yanında bir ışık yanıyor. Bu ışık siz buradan voltajı ayarladığınız derece değişecektir. Şöyle. Bu çıkış uçlarını da artı ve eksi çıkış uçlarını da şeye bağlayıp bir bakalım. Multimetremize bağlayıp. Girişi ölçmüştük, 10.79 volt. Çıkışı ölçtüğümüzde de 3.10 volt veriyor şu an. Bunları bağlı kalsın, bir değiştirelim. Şu an şöyle gösterecek şekilde bağlayalım. 3.10 volt. Evet, bu şu an bağlı kalsın. Tornavidamız yardımıyla buradaki potansiyometremizi döndürerek bakalım voltaj değişimine. Evet. Sola döndürdüğümüzde düşüyor. Şu an sola döndürüyorum. Bunu çok döndürmeniz gerekebilir arkadaşlar. 12 volttan vesaire indirmek için. Gördüğünüz gibi 2 volt, 2.10 volt. Evet. Düşürdükçe iniyor. Gördüğünüz gibi. 1.19'a indi, daha da inmedi. Şimdi arttıralım. 10.79 girmişti. Bakalım ne kadar döndürmemiz gerekiyor. Ve siz bunu ayarladıkça bu yanan led gelen voltaja göre parlaklığı değişecektir. Evet, artıyor ledin parlaklığı da, şöyle göstereyim. Örnek koyuyorum. LED'imize bakarsak hem multimetremize bakalım hem LED'imize. Ben bunu tabi döndürebiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi şu an 6.5 volt. Ve ben bunu sağa döndürdükçe gelen voltajımı ayarlayabiliyorum. Sağa ve sola dönüyor. Sola döndürdükçe düşüyor. Gördüğünüz gibi istediğiniz voltajı ayarlayabiliyorsunuz. LM2596. Buyurun böyle arkadaşlar. Abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın.